Arkadaşlar 69. yenileme sınavı sorularını cevaplıyoruz. A grubu kitapçığı ve 51. sorudayız. Özel güvenlik görevlisi İsmail'in grup ve özellikleri ile ilgili aşağıdaki bilgilerinden hangisi yanlıştır? Grup üyelerinin birbirlerini tanımaları ve ortak hareket etmeleri mümkün değildir. Bu yanlıştır. Tam tersi grup üyeleri birbirlerini tanır ve birlikte hareket eder arkadaşlar. B şıkkı. 52. soru. Aşağıdakilerden hangisi güvenlik görevlilerinin copla uyguladığı müdahale yani vuruş tekniklerinden birisi değildir? Rahat duruş vuruşu. Böyle bir teknik yok. 53. soru. Kalabalığı oluşturan insanların bir arada olmalarından dolayı kolektif bir şuur oluşmakta ve bu durum kişilerin psikolojik özelliklerini de değiştirmektedir. Buna göre böyle bir topluluk karşısında bulunan özel güvenlik görevlisi Merve, kalabalığın aşağıdaki hangi psikolojik özelliğiyle karşılaşmaz? Makul davranma. 54. soru. Aşağıdakilerden hangisi organize pasif kalabalıklardandır? Camide ibadet eden cemaat. Ses duyurma yok, talep yok. Sadece kendi dini ibadetlerini yapıyorlar değil mi? Bu organize ancak pasif kalabalıktır. 55. soru. Aşağıdakilerden hangisi çatışmayı önleme yöntemlerden birisi olamaz? Çatışmayı görmezden gelme. 56. soru. CS gazının insan vücudunda en az etkili olabileceği organ aşağıdakilerden hangisidir? Karaciğerdir arkadaşlar. 57. soru. Koruma çemberinde iç halkada aşağıdakilerden hangisi bulunmaz? Keskin nişancı. İç halkada olmaz. En dış halkadadır. 58. soru. Korunan kişinin aracı ile koruma aracı arasındaki mesafe nasıl olmalıdır? Araçların arasına başka bir araç girmeyecek mesafede olmalıdır. 59. soru. Korunan kişilere karşı saldırıların en az olduğu yer aşağıdakilerden hangisidir? Uçağa binerken veya inerken. B şıkkı. 60. soru. Araçlı özel güvenlik koruma hizmetinde korunan önemli kişinin yani VIP'nin makam aracında hangi özellik aranmaz? Yakıt tasarruflu olmalıdır. Böyle bir özellik aranmaz arkadaşlar. 61. soru. Aşağıdakilerden hangisi kişi korumanın amaçlarından biri değildir?
Korunan önemli kişinin yani VIP'nin özel hayatını düzenlemek, planlamak. Böyle bir kişi korumanın amacı yok. 62. soru. Kişi koruma düzeninde önemli kişiye en yakın görev yapması gereken ekip hangisidir? Yakın koruma ekibidir arkadaşlar. C şıkkı. 63. soru. Yakın koruma personelinden ekip amiri kime karşı sorumludur? Koruma amirine karşı sorumludur. 64. soru. Patlayıcı madde tespiti amacıyla aramaları aşağıdakilerden hangi görevli yapar? Tabii ki bomba imha uzmanı, patlayıcı. Sonuçta bu D şıkkı. 65. soru. Önemli kişiyle ilgili tehdit seviyesi en alt düzeyde ise hangi koruma şeklinin uygulanması yerinde olur? Tek araçlı koruma. D şıkkı. 66. soru. Özel Güvenlik Komisyonu kararlarını nasıl alınıyor arkadaşlar? Oy çokluğu ile alınır. Bakın. Oy çokluğu ile alınır. 67. soru. Özel güvenlik görevlisi olarak çalışan Çetin'in aşağıdakilerden hangisi haklarından biri değildir? Greve katılma hakkı. Özel güvenlik görevlileri greve katılamaz arkadaşlar. 68. soru. Zor kullanma yetkisinin kullanılması gerektiğinde izlenmesi gereken sıralama hangi şıkta doğru olarak verilmiştir? Bedeni kuvvet, maddi güç, silah kullanımı. Yani önce kendi beden gücümüzle arkadaşlar. Eğer karşımızdakinin elinde sopa varsa biz jopumuzu kullanabiliriz. Eğer silahı varsa o durumda biz de bize ateş ediyorsa silah kullanacağız. 69. soru. Özel hukuk, tüzel kişileri ve özel güvenlik şirketleri istihdam ettikleri özel güvenlik görevlilerinin üçüncü kişilere verecekleri zararın tazmini amacıyla ne yaptırmak zorundadır? Özel güvenlik mali sorumluluk sigortası yaptırmak zorundadır arkadaşlar. AVM girişinde araçları kontrol ediyorsunuz. İstemeden aracın camının kırılmasına sebep oldunuz. Üçüncü kişi derken bundan bahsediyorlar. Bu camı taktırabilmek için mali sorumluluk sigortanızın olması lazım ki sizin cebinizden para çıkmayacak, sigorta devreye girecek ve bu hasarı giderecek. 70. soru. Özel güvenlik hizmetlerine dair kanun kapsamında görev yapan Mert'in silah taşıma ve bulundurma yetkisi bulunmaktadır. Mert aşağıda sayılan görevlerden hangisinde silahla görev yapabilir? Alışveriş merkezinde sadece. Siyasi parti kongrelerine silahla giremez, spor müsabakalarına, sahne gösterilerine, tiyatro gösterilerine, akıl hastanelere kesinlikle silahla girilmez arkadaşlar, içkili yerlere. A şıkkı.
71. soru. Özel güvenlik görevlisi tabii afet durumlarında ve imdat istenmesi halinde görev alanındaki iş yeri veya konutlara nasıl girebilir? Herhangi bir makamdan izin alınmaksızın doğrudan. Çünkü imdat istenmesi var arkadaşlar. Bakın ne dedik? İmdat sesi duyuyorsak hemen konutlara girme hakkımız var. 72. soru. Tabii imdat doğal afet durumları için geçerli, onu unutmuyoruz. Genel kolluk makul suç şüphesi üzerine bir alışveriş merkezinde görevli olan özel güvenlik görevlisi Kerem'e nasıl müdahale edebilir? Özel güvenlik görevlisine normal vatandaş gibi müdahale edebilir arkadaşlar. 73. soru. Ancak eğitim öğretim kurumlarında, sağlık tesislerinde, talih oyunları işletmelerinde, içkili yerlerde silahlı özel güvenlik görevlisi çalıştırılmasına izin verilmez şeklindeki düzenleme hangi kanunda yer almaktadır? Az önceki soruda buna eşdeğerdi. Ne dedik? Özel güvenlik hizmetlerine dair kanun, yani 5188 sayılı kanun diyor ki eğitim öğretim kurumlarında, sağlık tesislerinde, talih oyunları işletmelerinde, içkili yerlerde silahlı özel güvenlik görevlisi çalıştırılamaz. 74. soru. Aşağıdakilerden hangisi idari para cezası ve yaptırım gerektiren fiillerden değildir? Özel güvenlik izni almadan özel güvenlik görevlisi çalıştırılması. 75. soru. Alarm izleme merkezi kurma ve işletme için yeterlilik belgesi vermeye yetkili kurum aşağıdakilerden hangisidir? Valiliklerdir arkadaşlar. Şu anlık 75. soruda bırakıyoruz. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna basın lütfen. Ve eğer beğenerek izliyorsanız, dinliyorsanız abone olmayı unutmayalım. Emeğe saygı. Teşekkür.